Ne garip testler var ya. Parmağını indir. Bakalım. <laughs> Mekke Medine'den mi döndürüyorsun oğlum? Sıkma <laughs> canı ne olur. Kırımı çeviriyorum o nasıl dönüş yapıyor bu? Gece bir espri düşündüm piç etmeyin. Rabarba yapın orada. <laughs> Amına mı sokayım orası ne evladım. Ya, ya bunu mu düşünmüş kanka? Kendimde ki ben konuşabildiğim. Bir <laughs> şey yok bir şey sökmeyin diyor. Videonun sesinde bir problem mi var? Az değil mi? Evet yaka ya az gibi. Takmamış. Bebiş niye böyle yapıyorsun bebiş ya? Yaka mikrofonu. Zafa sarı gül kogumasın gömleğiyleyim zaten. <laughs> şunu yapalım insanlar gülsün gidelim. Yani, o, <gülüyor> <gülüyor> Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. hoş geldiniz. <laughs> Apoti. <diye. gülüyor> Mentalim kalmamış ki abi kim hiç mentaliti sen olmuşsundur. <laughs> Hakimler nasıl kıtlatıyor belli böyle. <laughs> Aa, otursana şu be. Otur yerine. Ay esnaf gibi ayağım ağrıdı. Youtuber miyim esnaf miyim onu bana bir söyle. Enayisin. <laughs> Babayak. Hadi misin? Babayak. Ya, ya benim bu bedenim hep bir olacak da o anlaşılmaz. atılacak. Buraya kimi sığdırıyorlar? bir <laughs> ben beni, ben beni, beni, Hayır. Yapacak bir şey yok. şeyler söyle. Öldü. Oğlum olur. açmamız için yapıyor ya. Ya evet. da düştük. Buzdolabı düştük. bakalım. Açalım. Açalım. Oğuz. Uyan, oğuz. uyan oğuz. <laughs> <laughs> Oğlum bu adam nasıl amına koyayım mor? gibi Ne yapıyor ya orada şey? Sizin <laughs> <laughs> kendimi yaraladım. Anladınız <laughs> mı? Son Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ses Mertcan'la alakalı değil mi? Bende bir problem yok yani. Benlik bir sıkıntı yok yani değil mi? Videonun sesinde bir gariplik var çünkü. Dur bakayım mı? Yok kimse sen bir değil. şey yazmamış. Senlik değil senlik Şey yapsın abi. Sağ alttan ses şeyini tıkla var ya. Oran ses düzeyini aç. Benim bilgisayar kendi kendi kapatıyor bazen şeyleri. Yok kapatmamış. Yok full Allah oğlum oldu. Allah Allah. Bilmiyorum galiba o zaman. Jiroxun da oldu. Tamam Jirox onayladı söyleyeyim ki abi. Devam. Ekibim çok mutlu aynı zamanda. Ekibim kaliteli. Dostlar çok var. Bir bir dışında hepsi Ya onaylamadı daha. En az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin. Bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen olayı anlatayım. Şu şekilde bir kutumuz var ama içinde ne olduğunu bilmeyecekler. Hepsi de maddi durumlarına göre ceplerine nakitlerini koydular geldiler. oldu.'' Şu Buradan çıkartma yapacağız. Benim eşyalarımla kullanmadığım ikinci bunu söylememem gerekiyor. Kermes gibi düşünün çocukken en sevdiğim şey kermeslerdi. İlkokulda falan annemin böreğini kim sevmiyordu ya. Yani. Sen yer bir tanım Sonra da an... Onu biliyorsun lan. Tamam. Ya, şey, ya, <laughs> <ben, ben, ben. gülüyor> git buradan gözüm. Görmesin o güzelliğini, yeniden sen diye delirem. Hala içeriği anlamayan varsa kutunun içindekini bilmediklerinden dolayı... ...neye para verdiklerini bilmiyor olacaklar ve içinde motosiklet de olabilir. Arka marka. Bunu diyorsa yoktur amına koyayım. Yapma. Oh! Bugün bu kadar 500 TL motosiklet bile alınabilir. Çok heyecanlı bir ortam. Sitayı çok yükselttik. Kaplanı da yükselteceğiz. <laughs> Siz de bu tarz videoları devamını istiyorsanız belki istemiyorsanız diz ayırtmayı yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Unutmayın, unutmayın. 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 Yorumlarda çok fazla görüyorum. Bu adam araştırırsın parayı nereden buluyor diye. Araştırın abi Nereden buldum ben de bilmiyorum. Ama çok eğleniyorum. Nereye çekti? Oradaki arkadaşların tepkisini almaya Ne tepki böyle mi yaptılar? <laughs> ne tepki verdin? Tepki kolik miyiz biz? Almış kolik. <laughs> Mertcan'a gülen var mı yazmış adam çete. Ben yanlışlıkla onu Mertcan çok değişik okudum ben onu ya. Oğlum Geçen bir düğünde her şey logo almıştı ama Caner yoktu. Almıştı. Hayır zaten olaylı bir de bu bir şeyleri Çok falan var şey duyduk geçen. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Kısa etsem de yıkasam o ayaçlarım. Nezatı ve içindeki her şeyi almaya geldim. Oooo Ben de sana diyordum ki o zaman sen anca küçük metin Prezervatif metro giydirir. Tabi her zaman kazanır <laughs> Ama alnımıza bir şey gelirse ölek daha iyi Aynen, aynen. Ben Aynen. İyi dedi bu anlamda Tamam ben çalışmaktan evime gidemiyorum eşimle vakit. Geçen eve gittim. Yatak odamızın kapısına böyle eşim bir pusul lazım. Bir gecenin de bize ait. Kılımı da adam uzatmadan hemen kürsünün arkasına geçiyorum. Bir açık arttırmamız başlıyor. Babu babu babu. İyi misajım motorda da bir var burada. Ana varmış motor. Onlar görmeyecek ama siz göreceksiniz içine ne koydum. O heyecanı hep beraber yaşayacağız. Mesela ne? Siz bir çıkın. Mertcan bari kendi isteğiyle gülen var mı harbi sanki Mertcan engelliymiş bütün yiyecek bunu mutlu etmeye çalışıyormuş gibi Ya bu akım nereden çıktı kanka bu yeni mi bu? Ya, ya. Niye dedin öyle adama ya? Niye niye? Ya yenge <laughs> O ne demek oğlum sen ne bu diline takmışsın bunu? <gülüyor> <gülüyor> özürlü değilsen ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen ilk baba gibi bir tipsin bu bak. Nasıl yani? yani. Hayır bak kafa yapısından bugüne karşı ben selam falan... gel. Ben sana ne yaptım? Ne yaptım sana? Mesela adam motor var sana 5000 lira verip şunu da alabilir. Bu CD boş. Atamın maskesi var bu paha biçilemez zaten. Yaşa Mustafa! Giyim uygundan teknolojik alete kadar her şeyimiz mevcut. Şimdi hepsini tek tek içeri alacağız. Bak yine kullanmış şunu bak. Hmm saç kaptırmayı şu ürüne girememek bile. Ya yallama. Bir de git götün dörp o video. İlk ürün olarak bunu koyduk kapadık. <laughs> Gelebilirsiniz. Biz bile. E kızınızı var. Kutunun <laughs> içinde her şey olabilir. Olabilir her şey. Ama ben bundan çabuk uyuyacağım. yapacağız. Hollanda. 100 liradan açtım mesela. <laughs> Böyle TRB girme, 1 lira mı arttıracaksın o gözü sabaha kadar? Aklıcı güvercin mi satın? Hayırdır oğlum? Motor sizin bildiğiniz, daha değerli şeyler de olabilir. Kolex olabilir. Bunu bunu kaldırdım ha, Sedon'un ana bile çıkabilir. 1 milyon dolar! Senin tepkini mi çekeyim o adamları gördük. Lan bu senin tepki merakın ne kanka? <laughs> ne var? tepki istiyorsan tamam, En az 50 50 arttırabilirsiniz. Hayırlı günler. 350. <laughs> 400. <laughs> Başka var mı? açıyorum <laughs> 450. 450 geldi. lan. <laughs> <4 gülüyor> <laughs> 500. 500 geldi. 550. Midem bulandı amına koyayım ya. ya <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Önce parayı alalım başa pa ya. beni satsana ben çekeyim. Paramı da alırım o yüzden. Hazır mısın? 42 ne gördün dedi evet. bu tepkiyi verdi. Sen küstahlık yapmayın ya bunu. Kahveyinin takı setini kazandı. Al bunu. Kırpık ananın amına. Kölyemiz kopuk en son videoda kopmuştu. Bir de bileklik vardı Hı. o da düşmüş. <laughs> Aha. Şahreyn'den rica ediyorum bunun bana sağlamını gönderirse bu para helal Bu aralar onun da maddi durumu çok yok. <gülüyor> <gülüyor> beynim beynim. Oğlum harbiden ya Ahmet abinin üzerine şu ara çok gidiyor adam asansörünü yaptıramadı daha. Gerçek o fotoğraf bu arada adam harbi asansör yaptırmadı hiç şey oldu bayağı adam kötü durumda hocam Harbi yazık Tanesine hayırlı olsun diyor sizi dışarı alıyor Biraz kız işsin ortalık fiyat vermeye korkuyorlar Duydular sesinden anla bu Ekip gelebilir Ünlü futbolcu <laughs> Hakan Ünal Bu uygun için mezatımızı 300 liradan açtı 400 500 500 450 500 lira da bulamadım 600 650 Dur kanka Lan sus para benim 600 lira da elleri üst Cebinde 1000 liradan fazla para olan var. mı? Bunu öğreneyim sadece. Bak. 3 kişi de mi var? Bu adamlar niye burada bu adamlar? Ha niye burada bu? Bekir'in bu video için kredi çektiğini biliyor musun? Yemin de ederim. Niye 600 lira? Niye? Belki bunun içinde motor var. Sizin bana mı kahvesiniz? 700. 750. 900. Bak anne beni dinliyorlar. 1115.000 Haydi! Ek temini gitar. Satıyorum. Saadet! Oğlum çok güzel arkadaş. Demin Ceyhun'la Master arkadaşlar var bir dert diye Bir saniye beklesiniz bak hepimizi kurtaracağım şimdi. YouTube'a gittiniz ama oradaki insanları da kullanacağım. Kullanacağım ne ya? Baba o her şeye bak açı. Kullanmayacağım hocam ha. Ayarlıyorum her şeyi sakin. F5. Nerede abi bu? Mustafa Sarı. Oh! Rahatladım lan. Gül kogumasın. Kaçıncı dakikadaydık biz? Buralardaydık. Abi spoiler yedik ya. Herkes nasıl yaptı amına? E bunda niye böyle oluyor bu? Abi iki elimde kalıyor bir, bir ikramiye kaybet. Eray. Ha. F11 at. F11. Ben bonus bonus bir şey yok mu bunlar? Alayım 1200 lira. Şimdiden 2000'i geçtik. Güzel gidiyor. Gördüğünüz <laughs> gibi 1, 2. Yok lan değişti <laughs> bu arada. Ses <laughs> daha iyi geliyor. <laughs> niye? 1200 yapıyor. Herkes nasıl yaptı ama nakoy. Para veren yok lira değerindeki sıfır bir direksiyon seti kazandı. Tamam. Tamam. tamam, tamam onun... yok lan. Ne? Bilgisayarım yok. Kanka bunu utançtan nasıl söyleyeceğiz? 30 yaşında adamsın alamadın mı bilgiyi? Ben e <laughs> e yani 1500 lira satılayım sen de bunu. 2000 lira. Bire bire diyor adam. Ee, Hayır onu gire, gire, gire. kardeşler alıyoruz. Üçüncü nev hale geliyor. Gel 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 gel. Ablı ne ablı. Bu küçük bir şey olduğu için direkt koyabilirim. Ama biliyorsunuz ki motorun anahtarı da küçük. <laughs> Şöyle. 100 liradan başladım mesela. Ne görmüş olur? 500. 550. 600. 650. Hanım doğum yaptı. Kaç para? Söylesene lan! Yeniyorsan <laughs> satıyor lan! satıyorum! Bir! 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 Gel Satıyorum! Bir yüz Satıyorum! Sat! Sat! Parayı ver. ver! Para mı ver lan? Para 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 ver, misin, mı ver oğlum? Verir misin paramı? Çırak kaldı bu. Verir misin? Oğlum banka mısın? Canımı acıtıyorsun. Canımı boğ! Kanka senden 1400 lira çıkması da Olum KSD mi vereceksin? Güzel bir şey kazandı. <laughs> bin, bin bin, bin, yüz, bin, bin. Oğlum, Hayırdır ya tokaçı mısın? Söylemem, söyle. Abi sen samimisin söyle Bekir aslanlar. Oğlum siz deli misiniz ya. Bir, <laughs> iki, Allah üç, Allah. dört, Tamam bırak. Bin dört yüz liraya patat bırakırdı. Elli <laughs> dolarlık yatırım kazandı. <laughs> Al işte ya. Var, i̇çinde kullanıcı adı şifre var. Sen git bir yatırım yap. Biz gidip geleceğiz. <laughs> kendinizi göre ayarlayabildiğiniz yüzlerce varlık ile işlem yapabilirsiniz. Kaç para aldın? Kaç para artık? Yeter be. Sessiz <laughs> turnuva. gitti şu an çok büyük bir zarardayız ama yine de değerli bırakıp. bir şey koyacağım ki ters köşe olsun. Var mı daha değerli bir şey? Leyla gelebilirsiniz. <laughs> Nereye gitti bunlar kanka milletle sohbet ediyor. Kanalım gelin mi? Telsiz mi kapayacağım? Size bağırıyoruz. Neredesiniz lan? Geliyorum ama nereden? Açılışımız 200 TL. 250. 300. 400. 400. 4, 450, 5, 500. 600. 600. 600. 600. 600. 600. 600. 600. 600. Ben şeyi de anlamadım. 600. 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 Öldürülüyor hastalık. Benim sabrımı zorlama abi. Serdar abi gerçekten uygundan anlıyor. 700 dedi. Var mı artık az? Satıyorum. Dersen tabii ki almazlar ya. ya. Çağda. Serdar Bey gün. Amına kıyım zaten almazlar. Serdar Bey siz aldığınız ürünün farkında mısınız? Ben sadece şunu diyorum. Umarım bununla düşmezsin. <laughs> Çok büyük sıkıntı yaşarsın bununla düşersin. 100 lira var mı kardeşim? O ne demek ya? 800 vereceğim. canım. Kuruymuş kanka ben versene <laughs> ben. Ah! Anan! Bugün müzik da <laughs> 700 liraya Atatürk maskesi aldı. Biz yine dışarı alalım. Alsanıza. Ha. Mezatımızı hazırlayalım. Veya gelebilirsin. dostlar. <laughs> 100 liradan açıyorum. Devamı sizde. Kaç <laughs> TL Sesini bir daha öyle yaparsan. Uçağa atlar gelir. Seni çok fena <laughs> yaparım çocuk. Var mı artık lan? 350. 450. 550. 550, 550. 650. 600. Taner Bey. <laughs> mı? <sen, sen>, <laughs> var mı? Çek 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 900 kardeşim ben 900'e aldım satıyorum. 900'e aldım. Çıkaracağım artık onu. Ne oluyor? Seni kaçmaram. 1300 1300. O siktirdiğim şey benim olacak. Bak sen paşama ya. Gerçekten hırsın hakkını verenler. Be, Arttıracağım. 1300'lere getirelim. Sonra noter işlemlerine geçelim burada İban yapsam olur mu? etmiyoruz. paramız ben kakağına mı Ama İmane da <laughs> adam iban şekli yapacak kuzen. Gönderdim! Kapat kapıyı! Gönderdiği için. Önene de dostum! Ben de geleyim yollayayım. Hamza senin bankanda paran mı var? Hayır. İban evladı. Var kardeşim belki. <laughs> Oo! Yapma! Olay! <laughs> ya, ya, ya. ya, ya. ya, ya. Baca geçiyor mu içeri? Geçiyor geçiyor. Gidersin üstüme. Babana sorarım evladı. Ölçüyorum. İbanını sikiyim. Oturun oğlum şuraya bak. İmane! Mürkür!

<laughs> özür dilerim kankam. Ben de çıkmam gerekiyor diye düşündüm ya. Her şeyi hiçbir şey kaçırma dedin ya. How much of you mu Bulgar ya? Sitcom muyuz biz ama? Çapkalan da çok büyük kar ettik Gördüğünüz gibi bir gün hazırlamıştım zaten. Demek bunu koyuyor. Kapıyı dinlerken de iç ipucu alamasınlar. 100 liradan açtık mezatı başlayabilirsiniz. 150. 450. 500. 500. 500 var. var 700. 100 lira. Var mı arttı da Oğlum. Tamam. <laughs> abi nerede? Yarın verecekler. 600. Altı yüz. Oğlum bu adam hep iyi aldı kanka ya. Bozuk yok. Tamam ver 50 ver. 650 lira ya. Ceyhun Bey ne aldı? Görmek istiyor muyuz? Evet. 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 Valla. Açtım. Oo. Adam, adam harbi PC setup kurdu ya. Gel. Kayıt mikrofonu 650 lira Ceyhun Bey'e gidiyor. Bilgisayarı yok ama her şeyi dizdi geliyor. Yahu abim bilgisayar alacak. Niye oğlum? Bir internet kafeden kurtaracak <laughs> mısın? Ortalama 10-15 bin lira bir değeri var. Oğlum zaten adam şu an 20 bin oldu bile. Adamı salak yerine koydunuz, kilitledik sandınız adam size çarptı. 500 liradan mezatımız başlıyor. 500 lira mı? 500 lira. lira oğlum ondan. Ay mı arttır ha? alıyoruz ki abi. biliyor salak salak ya. Satıyor mu? 1150. 1150 geldi. Lü... 1200. 1200 <laughs> geldi. <gülüyor> Sağ 1250 1250 lira. 12. 1300 lira geliyor. Çok hızlı ilerliyor. Saat dedim yani Allah Satıyorum 1300 lira. Sattı. Geçmiş olsun. 6 sekiz, bir, bir iki, bir üç dedik hocam. Tamam. Öyle bir şey yok. Ben 200 daha. Efsun. 1300 liraya ne aldığını görmeye hazır mısın? Yaşlı adam kanka kalp krizi abi bir şey olmasın Al. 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 Al şekilde anahtar teslim yapalım ben gel. Yapalım. o benim <laughs> benim Pulsar'da bayi de aldığım motor gibi. Bence ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tapmayın. Askın takıyorsun, ekipmanını takıyorsun. Güle güle bundan. Teşekkür 1400 vermiştin <laughs> ya üstünü istiyor musun? Ne üstü kankam köpeklere ver. Bak. <laughs> Kon <laughs> Bekir cidden ağlayacak. <laughs> <laughs> Adamı şampiyon aldı fiyatı adam motor aldı adını Her niye seviniyorum onu hiç anlamadım Zagardayım <laughs> 4000 liralık 50 cc bir motosiklet hediye ettik Caner'e evet. Asfalta durmaz Subaru yeni yılan aldı Kusura bakmayın <laughs> bu arada sıkın sıkılamışsın ama bakınız Hakkınızı helal var. edin. Havalar yani, <laughs> çok sıcak hani söylememe gerek yoktu. Hepimiz aynı dünya insanıyız. Sıradaki ömrümüzü nasıl anlatayım ben bunu? Şu şekilde. Şu şekilde bir dalga kildimiz var. Bunu bu... <laughs> oğlum anla abisin. Tugat'ı kızardı bunu nasıl koyuyor? Yeni ürünümüzü de koyduk. Ekip derhal buraya gelebilir misiniz lütfen? Konya getirebilir misiniz lütfen? Merhaba. Merhaba. Mevzatımızı yine 100 liradan açıyorum. Var mı arttıra? 200, 200, 300, 300. 300 geldi. Yani. 500, 500. 500. 500. Tapıyorum. Emin miyim? Sağ 800 ama 500 dediniz ben para saymayı unuttum. 600 verecek özür dilerim. Ya 600 ver. Ne? 800 verdim yanlış. 800 verdim yanlış. Kanka bu tekerlekler giden dolandı oluyor. Çıkmak da O tarz bir oyun. Kanka Oy! Bir kese altı. Bitti mi diyor? Şu şekilde. Oğlum bu penis için büyük değil mi? Dokundun ama ben onu Ya Güle güle kullan diyor Nasıl gülecek ki onu kullanacak Deniz kilidin hali Büyük oğlum ya Hayırlı olsun İşin ibni Meliği başlar bu saatten sonra. Bence penis kilidi de bu arada okey de. Tarih eser oldu. Bari başka bir şey vereyim. Hadi git herhangi bir seks shop'a 600 liraya alabileceğim bir şeydir. 200 liradan açıyorum mezatımızı. 250. 250 lira geldi. 200. Satıyorum. 450. 400 lira geldi. 500. 500 lira geldi. Satıyorum. 250. <laughs> 550 lira geldi. geldi. 700. 700 lira. <laughs> 750. 750 <liraya> geldi. <laughs> <laughs> Hamza bu arada da yeni sırası değil ama. Bir oğluşum troll face yapar mısın? Hayır ya. ya. Ne olur? Ha. <laughs> üstüne daha ödeme almıyorum. 700 liraya Hamza Bey bu ürünü satıyor evet. Hatta 600 diyorum. Eyvallah. 600 liraya Hamza Bey ne aldı? Lütfen güzel bir şey olsun. 2 1 1 Vaaaaa Hep bir Ananı sıkıyor. Ananı sıkıyor bu ne? Dolandırıcılık bak mı? O CD'ci ile ev sahibi gibi kavga mı edin? Bizi tahrik etme. O boş olabilir. <laughs> Senin PlayStation 4'üne indiremiyor musun Biz... emin değilsen? Tamam, dönün, dön, dön, dön. Onu niye attın? <laughs> Hiç dışarı çıkmayın, arkanızı dönün ya. <laughs> 50 liradan açıyorum. 100, 100. 100, geldi, 200 geldi. 300, 350. 400. 500. Sen niye attırıyorsun? Kanka 350 dedi, 400'ü yuvarladım <laughs> ben. <bana. gülüyor> hani illa şunu mu yapayım? <laughs> o <ne la>? Oğlum... Oğlum. <laughs> Yok bu orospu bu ilgiden hoşlanıyor bu. Ben bunu anladım artık. Buna veriyor yayıncılar ilgiyi. Bu harbi bu bundan yapıyor yani. Bu tanga giymiş bu sefer harbi. 400 yuvarladım ben. <laughs> hani illa şunu mu yapayım? Ya baksana yani bu hani. Bak bu göt yanakları bu. Birinci yanak. Şuradan tabii açıdan gözükmüyor. E bu dom baksır buradan geliyorsa. Tanga amına koyayım. Ya aynı şeyi hepimiz giyiyoruz. Bak bende nasıl? Bak şuraya. Bak şuraya görüyor ya bak. Bak. Burada bak. lan. Bak bak burada belli olacak yani anladın mı? Bak. Bak bu burada ne var? Bak buradan sonrası bacağım. Görün. Olay bu yani. Abim indirmen lazım. Direkt tak diye indireyim mi amına koyayım ya? Oo! Lan onu nasıl çekiyor? Onu denemek için yaptı. Caner Bey'e satıyorum. satıyordum, Sat. Tamam, bir günümüzü açıyorum. 10 Malezya parası bunu nereden bulacağım? Seydo Malezya'ya gittiğinde o sütes ablası yüzünden. yüzünden. O ne demek kaçırıldı uçak <laughs> sahip. Orada almıştı <laughs> Türkiye'de bulamayacağınız bir şey. 100 liradan açıldı var mı arttıran? İyi ben Türkiye'yi kurmaya gidiyorum. O ne demek? 600 lira. 600, 600 lira. Sattım <laughs> bence 600 liradan çok daha değerli anısı var. Ooo. Kameraya da gösterelim. Meto Allah'ın dediği oğlum. Bir de pis vermiş kanka. Hayır lan daha yeni yıkadım. hayır hayır. Tamam o olur lan takla atıyorum ya. Çok iyi durdu be. Kanka kanter hiç pazarda çalışıyorum sanki. 100 liradan mezatımız başlamıştı 500 lira amına Ceyhun Bey. Hadi alın ya. Sağ 600 lira gidiyor. Oha. Satıyor 900 lira. 900 Ceyhun Bey 900 liraya satıyor da. Satıyor GREV GRV ile İrem niye flörtleşiyor? GRV'ye hey yo diye geldi. İrem'in 2 dakika çıkmam gerekli bir şey yazmış mıydın yazdı? Sen, ne oluyor chatte? Şeyi, çocukları niye rahat bırakmıyorsun sen? Hayır ne oluyor yani chatte ne oluyor yani bu? Yo mu? E gördük İrem flörtleştiğini. Yo yazıyorsun hala. Gereve nerede? Gereve'nin yayına? Hey yo diye giriyor. Ben yapsam bunu laf atıyorsunuz bana. GRV'de ki abim sohbet ederiz diye. Ben se Lan abim sohbet ediyoruz. Ben sizin chatte neler nere yazdığını biliyorum. Kız olunca hey yo. Ne oldu yanına Heyo ne ya? Allah Allah bundan sonra ben de açacağım böyle yayınları Heyo diye açacağım yayınları Saat 2 1 Ayıp ya O ne lan? Benim o, daha Oha dokundun <laughs> videoda bir tane vesikalığım vardı. Üç adet vesikalı. Bu bütün panelcilerde var zaten. <laughs> bir de <laughs> sende. <laughs> ne yapıyorsun? yapıyor? Yapıyor. Tamam oğlum bırak ben cüzdanımı koyuyorum. Senin de anlıyorsun. Ya, Olduğun tüm fotoğrafları yağdım kalemini. Sinkronizm ki şuna bak. Ben bunu alacağım. Ya. Bu Üç liradan yine <laughs> açılmıştır mezatımı. 200 geldi. Var mı artık? Bekir Amal yok. 300. 350, <laughs> 350 geldi. Bekir Amal yok. 400. 400 geldi. benim Abi bunu bırak da ben. 400. 450. 400. Bekir Amal yok. 500. <laughs> 500 geldi. Başka ben bir 500. Yapayım. Eve dönemeyeceğim. Sa sen Can abi alalım 500 liraya. Can abi ne almıştı? Nike mavi bir çanta. Ananı sikeyim o rosmuş ihtiyacım vardı bu. Güle güle kullan motorunda telefonunu koyarsın buna. Biz burada bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. çocukları <laughs> Dur dur. Adam videoyu kapatsın <laughs> evet. öyle isteği çakması. Ya oğlum. Bak. <laughs> Kanka zaten bir şey alamadım beni de bir... Bak ne sen sigara mı içiyorsun? Hayır valla hiç ya. Yeni öğrenmişsin ya. Videoyu beğendiyseniz like beğenmeseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın. Bay bay amigos. Güzel. Hagala bir görüyorsun kuzen. Bu işi büyük yapıyoruz. Bakalım ne kadar topladık. Kafamda ne kadar vardı hedef? Bilgi hedefim yok. Donate bar mı bu ama ne hedefi koyacağım? Ne bileyim bir çarpı. Kombi mı? parası toplamaya çalışıyorum. <laughs> 8 2, 8 4, 8 6, <laughs> 9, 9 2. Hayır 8-6'dan 8 6'dan 9'a geçtim. geçtim. 9 şu an. <laughs> Şu an 9 mu? Benim kaç param var? 9200 artı 1300 de hesaptan. 10 bin liraya motorundan direksiyon setin her şeyi verdim. Ölüyorum ameliyat parası lazım desem 10 bin lira toplayamazlar. Vay be. Vay be. Yeni geldim baştan başlasana. Olmaz. Ne amına koyayım bu? Neyi dinliyor? Beni mi dinliyor bu ya?